Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unîb. Eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke lehu ve lâ nazîre lehu ve lâ misâle leh. Ellezî lâ uhsî senâen aleyhi kemâ esnâ alâ nefsih. Azze câruhu ve celle senâuhu ve lâ yuhsemu cunduhu ve lâ yuhlefu va'duhu ve lâ ilâhe gayruhu. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Es-sâbiku ilel enâmi nuruhu ve rahmetun lil âlemîne zuhuruhu. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve ashabihi ve etbâihi ve ahfâdihi ecma'in. Emma ba'd. Fe ya ibadallah, ittakullâhe teâlâ ve atî'ûh. İnnallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Fakat kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî karîb. Ucîbu dâvete'd-dâ'i izâ da'ân. Felyestecîbû lî ve liyu'minû bî leallehum yerşudûn. Sadakallâhul azîm. Muhterem Müslümanlar, ruhlar bir aylık Ramazan'da tam kıvamını bulur, derinleşir, meyvenin çiçeğe yatışı gibi olgunlaşır ve yeni bir oluşum bekleyişine geçer. Derken bayram ufukta bir güneş gibi beliriverir. Bayram bütün bir Ramazan'ın, hatta geçmiş bütün Ramazanların özü, usaresi gibi bir duyguyla gelir. O semaların en nurlu katmanlarından süzülmüş, meleklerin incelerden ince elleriyle örülmüş, sımsıcak, alabildiğine yumuşak bir tül gibi sarar benliğimizi ve kopup geldiği alemlerin şefkat ve duyarlılığını ruhumuza işlercesine bir anne gibi kucaklar hepimizi. Fakat nice hak eli vardır ki, yağmur yüklü bahar bulutları gibi rahmete durmuşlardır bayramlarda bile. Bayram gelmiş neyime, kan damlar yüreğime, der ağlarlar. Düşmanlarının kin ve nefreti, müntesiplerinin de vefasızlığı arasında esir hayatı yaşayan son devirlerin mazlumu İslam'a ağlar. Allah ve Resulü'nün gerektiği gibi bilinmemesi, azı müstesna, Müslümanların da böyle bir dertlerinin olmaması kaygısında gözyaşı dökerler.
Mesuliyet şuuru ile dopdolu bazı dava erleri de Allah'a hakiki kul olma yolunda küheylanlar gibi koşturur. Vazifelerini eda etme gayretiyle didinir durur. Dünyanın yükünü omuzlarında taşıyor gibi dertli ve çileli hedeflerine yol vurur. Vurur ama yine de kulluklarını yeterli görmez. Af fermanını eline verilmesini bekleyen bir mücrim edasıyla iki büklüm bayramı idrak ederler. Bayram onlara hüzün getirir, dert içirir. O mahcup kullar derinden of çekerler. Gözyaşına hasret seccadelere of, çöller gibi kupkuru atmosferimize of, adeta birer buz parçası olan çehrelerimize of, bakışlarımızın anlamsızlığına of, bir türlü samimi olamayışımıza, yürüdüğümüz yolda sürekli zikzaklar çizişimize, durduğumuz yerin hakkını veremeyişimize, mazhariyetlerimize göre sağlam bir duruşa geçemeyişimize of, hatalarımıza of, zaaflarımıza of, elinde melabe haline geldiğimiz nefsin tuzaklarına of der ve Muhammed Lütfü Hazretleri gibi Mevla bizi affede, bayram o bayram olur, cürmü hatalar gibi bayram o bayram olur sözleriyle inlerler. Evet, aslında ümmeti Muhammed'in genel durumu ve acıklı hali bayramı bayram olarak idrak etmemize, muvakkaten de olsa sevinip inşirah dakikaları yaşamamıza manidir. Çünkü asırlar var ki Müslümanların yaşadığı coğrafyada sadece yıkılmış köprüler, çökmüş kanallar, yolcusuz yollar, buruşmuş çehreler, felçsiz alınlar, işlemez kollar, bükülmüş beller, incelmiş boyunlar, kaynamaz kanlar, düşünmez başlar, aldırmaz yürekler, paslı vicdanlar, tegallüpler, esaretler, tahakkümler, mezelletler, riyalar, türlü iğrenç iftiralar, türlü illetler vardır. Fakat şu asrın yüzüne kara çalan onca şeytani tuzağa, kalp güvercinine kapan hazırlayan binlerce günah tutkununa rağmen son senelerde bayram kıyıdan köşeden bize de gamze çakmakta. Yüzündeki peçeyi bizim için de aralamaktadır. Allah'ın lütuflarını görmek ve hamdü sena hisleriyle dolmak istiyorsanız bir bakıverin etrafınıza. Bakıverin bu devrin fitnelerinin ağına takılmadan bahara yürüyen bahadırlara. Hangi hususta örnek arıyorsanız ahir zaman garipler arasında mutlaka bulacaksınız. Bulacak ve çölde gül bitiren Rahman-ı Rahim'e sonsuz hamdü sena duygusuyla dolacak, bayramların bayram olmaya yürüdüğüne şahit olacaksınız.
Gönlünü Hazreti Vedud'a vermiş, ağzı dualı, Rabbani bir insan mı görmek istiyorsunuz? Öyleyse günümüzün sevgi kahramanlarından birinin evine rastgele gidin ve gecenin zülüflerinin ruhaniler tarafından tarandığı demleri bekleyin. El ayak çekilir çekilmez Saipler, Talipler, Rabialar, Büşralar seccadesine koşacaklardır. Onları seccadede göreceksiniz. Sakın varlığınızı onlara belli etmeyin. Herkesten kıskanırlar yar ile oldukları anları. Ayara duyurmak istemezler o içli yakarışları. Hem sizi fark etseler de bakamazlar yüzünüze. Çünkü çoktan gözyaşlarına boğulmuşlardır insanlığın hüznüyle. Kim bilir sabaha kadar daha ne hicran güfteleri sıralar, ne ümit besteleri yaparlar o yakıcı nefesleriyle. Gözleriniz yaşatmak için yaşayan, fedakar ve cömert bir insan mı görmek istiyor? Eğitime adanmış müesseselerden birini mütevelli toplantısına uğrayıverin lütfen. Bir kanepeye de siz yerleşin. Ve sonra omuzlarındaki sorumluluğun ağırlığıyla daha bir görkemli hale gelen o insanlarla tanışın. Kendilerine sormayın onları. Kullardan bir kul gel de başka bir şey söylemezler. Ücret ve rahat anlarında ortalıkta görünmezler. Onları görmek istiyorsanız dert var, hizmet var, himmet var demelisiniz. Öyle olmasalardı ta Moğolistanlara kadar yazı tahtaları, sıralar, masalar nasıl giderdi? Ta Singapurlara, Tanzanyalara, uçaklarla bile ancak on üç on dört saatte gidilebilen o ırak diyarlara bunca halıları, kilimleri kim gönderebilir, kim götürebilir ve o ülkelerin çocuklarına sahip çıkacak okulları kim açabilirdi? İsterseniz model insan arayışına düşmüşken bir de Zeynep Ana'ya uğrayın. Öğrenciler yararına düzenlenecek kermes için yaprak dolma sararken bulacaksınızdır mutlaka onu. Yanına varınca gözlerindeki yaşı sildiğini görmemiş gibi davranın. Deyin ki Zeynep Ana ne mırıldanıyordun öyle? Oğlumdan en çok duyduğum mısraları tekrarlıyordum. Ciğerparem hicret etmezden önce başını omuzuma koyar, senden ayrılığın hayali bile içime bir keder salıyor anne. Ne zaman bir hicran bestesi duysam gözlerim meçhule dalıyor anne der dururdu. Ayrılık ve özlem zor olsa gerek. Nasıl dayanıyorsun Ahmet'in hasretine? Aa oğul, Allah'a şükür benim göz nurum uzakta olsa da hiç olmazsa yaşadığını biliyorum. İki günde bir arıyor, sesini duyuyor, birkaç sesini dindiriyorum. Geçenlerde bizim Ayşe Hanım'ın biricik yiğidi, talebesini kurtarmak için atladığı gölde kendisi boğulmuş.
Şehit olmuş. Kadıncağız ben şehit anasıyım deyip durdu. Ağlamamak için sürekli dudaklarını kemirdi. Haberi gazetede okuyan Hoca Efendi'nin çok gözyaşı döktüğünü duyunca, çok ağladığını işitince ilk defa o zaman ağladı anamız ve ona şunu yazıp gönderdi. Hocam, ben oğlumu Rüzgar Gülüm diye çağırdım. Ben onu Rabbimin yoluna adamıştım. Duydum ki siz ağlıyormuşsunuz. Ne olur siz ağlamayın. Bir Rüzgar Gülüm daha olsaydı onu da uğrunuza kurban ederdim. Gözlerindeki yaşı silen annemize tekrar sorsanız, sahi şu bizim Meryem nerelerde? Çoktandır onu göremedim. Diyecektir ki, duymadın mı? Geçen sene nikahı kıyılır kıyılmaz daha evine girmeden havaalanına, oradan da Tula'ya gitti. Orası neresidir ben bilmem. Uzakmış oğul, çok uzakmış. Hem de pek çok soğukmuş. Annesine yazdığı mektupta demiş ki, anneciğim burada Ayaz Paşa sürekli kol geziyor. Torununa aldığım sütü buz olarak kalıp halinde alıyor. Ancak eritip ısıttıktan sonra içirebiliyorum. Damadın soğukta donmamak için battaniyeleri iç çamaşır olarak kullanıyor. Olsun, ayrılıklar, zahmetler, çileler hepsi onun rızası, Habibinin şefaati için değil mi? Muhterem büyüklerim, mübarek arkadaşlarım, eğer bu hutbenin israf haddini aşmayacak olsaydı, daha onlarca misal verir, dünyanın en ücra köşelerinde dahi bir meşale tutuşturmaya gayret eden bu devrin musaplarını, şu asrın hanzadalarını, onların hicret destanlarını, ihlas ve samimiyetlerini, akılları hayrette bırakan teşebbüs ve faaliyetlerini anlatırdım. En kirli ortamlarda bile tertemiz kalmasını bilen iffet abidelerinden, bombaların, kurşunların kulakları delen uğultusuna rağmen öğrencilerini yetiştirmekten geri durmayan, hicret mahallini terk etmeyi hiç mi hiç düşünmeyen cesaret timsallerinden, aylarca aç susuz kalsa, burs maaş alamasa, maddi imkansızlıktan dolayı üç aylı haftalarca tek bir evi paylaşsa da şikayet nedir bilmeyen beklentisizlerden dem vururdum. Vazife yaptığı okulun penceresinden düşen bir çocuğun kendi çocuğu olduğunu anlayınca biraz rahatlayıp Allah'ım sana hamdolsun, başkasının çocuğu olsaydı ve hizmetimize laf gelseydi ben bunun hesabını nasıl verirdim diyen mesuliyet şuuruyla dopdolu bir idarecinin destansı hikayesini anlatırdım. Ölümcül hastalıkların bütün bütün çirkinleştirdiği kara kısanın bağrından nur gibi fışkıran, sıcacık nefesleriyle geldikleri demir perdenin arkasında perdelerine büyütmeye çalışan, Yeni dünyanın başları döndüren modern tuzaklarına boyun eğmeden tevazu, mahfiyet ve ilk günkü samimiyetleriyle kalmasını başaran hak erlerinden tablolar sunardım. Belki de elinizden tutup sizi birkaç ortaokul ya da lise öğrencisiyle tanıştırır. En son kutlu doğum haftasında Peygamber Efendimiz için yazdıkları mektupları okutur. Sonra şöyle fısıldardım. Ne farkı var on beş asır önceki Heysem'le bugünkü Hubeyb'in? İkisinin de aynı Resul sevgisi, aynı aşk, aynı coşku değil mi? Ötede mahcup mahcup duran vefalı ve kadirşinas bir neze gösterir. Anne babası öldükten sonra elinden tutup onu okutan büyükleri için geceler boyunca burs veren ağabeylerine, Ya Rabbi bana sahip çıkan, burs veren, kalacak yer gösteren, gönlüme Efendimiz sevgisini içiren bu ağabeylerim cennete girmeden ben vallahi girmeyeceğim. Önce onları al Allah'ım, önce onlara rızanı ver diyerek yakardığını anlatırdı. Hasılı yüksek ideallere bir beste olan ve kendini insanlığın kurtuluşuna bağlayan, ateş nereye düşerse düşsün o benim yüreğime düşer ve herkesten evvel beni yakar. Haksız yere dökülen her kan damlası bir girdap olur, önce beni boğar, mülazalarıyla dopdolu. Kardeşlerimin dertleriyle hem der, hasbi ruhlardan misaller siler de derdim. Evet, onlar bugün çok güzel bir terbiye ile muntazam bir şekilde yetişmiş, öyle düzgün, öyle dolgun, öyle bereketli, öyle hoş, öyle mükemmel, intizamlı ve güzel bir ekin gibidirler ki, halleri çiftçinin, çiftçilerin hoşuna gider. Toprak ve ekin sahipleri onları gördükçe memnun olur ve sevinir. Arkasındakilere öyle güzel bir ekin yetiştirme yolu ve erkanını öğreten asıl ürün sahibi Hazreti Muhammed Mustafa'ya canlarımız feda olsun ve ona sonsuz salatü selam olsun. Toprağın bağrına tohum saçanlar sevinirken elbette ki o bereketli ürünü, o muhteşem ekini gören kafirlerin kin ve nefret duygularıyla dolmaları da onların tabiatlarının gereğidir. Kara kalpli, kara vicdanlı, kapkara bakışlı din düşmanlarının, ümit tomurcuklarının gürbüz hallerinden rahatsız olmaları ve o ekini kurutmak için komplolar hazırlamaları da sürpriz değildir. Fakat kim ne derse desin, hangi Allah düşmanı ne yaparsa yapsın, Resulullah'ın kervanı yola çıkmıştır. Binlerce veli, milyonlarca hak dostu o kervanın mübarek yolcularıdır. Sadece Allah'ın rızasını hedefleyen o kervanın şeytanlar